Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim ve final haftasının içindeyim. Bizim sistemimiz entegre olduğu için o kadar hani final haftasında zorlanmıyoruz. Yani her güne böyle çok çok önemli sınav olmuyor. Şu an mesela final haftasında bir tane çok önemli bir sınavımız var. Gerçi dünkü seçmeli de zordu. Son anda falan çalıştım ama asıl şu anda eczane eczacılığı kurul dörde çalışıyoruz. O da pazartesi. Bu video orayı kapsamayacak çünkü artık o dönem sonu videosuna giriyor. Ama bu videoda da final haftasında bir günümü göreceksiniz. Sınavımız on birde. Ben önce spora gideceğim. Çok önemli bir sınav olsaydı sınavdan sonra giderdim ama dediğim gibi seçmeli ve halledeceğim yani. Gelince iki saat falan çalışıp sınava gideceğim. Öyle sonra da ders çalışma vlogu olur zaten. Let's go. Evet arkadaşlar, yine buz gibi bir gün. Soğuktan yani nefret <laughs> ediyorum diyebiliriz. Ee, neyse elim dondu. Şu anda spora gidiyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, çıktım şimdi, eve gideceğim. Kahvaltımı falan edeceğim ve sınava çalışacağım. Evdeyim şimdi, kahvaltımı edeceğim. YouTube falan izleyeceğim. Sonra ders. Şimdi sınava çalışacağım. Bir saat. Bir saatte yolda çalışacağım. Bence yetecek. Evet arkadaşlar, çıkacağım şimdi, size okuduğum kitabı da göstermek istedim. Yani daha başlamadım da. Gökten Düşen Şeyler. Bu kitabı okuyorum. Timaş'ın kitabı ama genç Timaş'ın değil, normal Timaş'ın. Okuyacağım. Sene sonu kitap videomda söylemiştim iki bin yirmi dörtte hani çok kasmayacağım ve keyfi okuyacağımı. Ve daha şu ana kadar iki tane kitap bitirdim. Normalde şu an kaç bir saniye? Şu an on birinci kitabımı okuyordum yanlış hatırlamıyorsam. Evet, büyük ihtimalle on birinci kitabımı okuyordum geçen sene. Ee, yani her gün bir kitap bir kitap bitiriyordum ama tatil başlamıştı. Şu an daha tatil başlamadı. Neyse üstümü değiştireyim, çıkalım. Arkadaşlar şimdi çıkabiliriz. Gayet iyi çalıştım bu arada. Beklediğimden iyi çalıştım. İnce giyindim bu arada. Hava güzeldir umarım. Güzel olsun. Gerçekten kalın giyinmeyi de soğuğu da hiç sevmiyorum. Yazı özledim. Yaz gelsin.
Yine yaz özlemi ve ata. Size çok inanılmaz bir hikaye anlatacağım. Son birkaç sınavdır ama gerçekten bayağıdır bir sınavdır. Yanıma kalem almayı unutuyorum. Yani normalde de arada unuttuğum oluyordu. Defter kalem kullanmıyorum ya, unutuyorum. Hadi normal, tamam, birkaç kere unutmam. Ama son sınavlarda habire bir unutup duruyorum. Habire bir unutup duruyorum. Dün yine unutmuştum ve dün çok zor buldum. Ve dedim ki yani gideceğim eve bin tane kalem koyacağım çantama dedim ve yine unuttum. Hani bu kadar salak olabilir mi bir insan? Kalem alıp okut kart okutmayayım dedim abi. Tek kalem on iki liraymış. otuz altı lira verdim. Neyse iyi oldu abi. Bir şeyi kırk kere unutamaz bir insan. Silgi de daha önceden <laughs> işte Tuğçe ile silgiyi bölmüştüm. Silgimi de unutuyorum tabii. Ee, silgiyi bölmüştüm. Öyle çantamda kalan bir silgi var. Çok şükür. Ee, ama kalem işte hep birinden alıp geri verdiğim için unutuyorum, unutuyorum, unutuyorum. Neyse, bir kalem nasıl on iki lira? Almayıp arkadaşlarımdan isteyebilirdim ama artık o kadar çok istedim ki utanıyorum. Gerçekten artık istemeye utanıyorum, o yüzden ben aldım. Tuğçe ile de aynı yerde girmiyoruz, ondan alamıyorum. Arkadaşlar çıktık sınavda.
Benim favori ağacım.
Sınavı biraz zorlamışlar ya, beklediğimiz kadar iyi geçmedi ama okey yani geçeriz gibi geliyor. Ee, ama bana okula gelince bir şey oldu, böyle bir buhranlar bastı, bir çöktü yani her zaman olduğu gibi. Arkadaşlar kırk yılın başı bir kütüphaneye gelelim dedik. O da doluymuş. Şimdi başka kütüphaneye mi gitsek, kafeye mi gitsek karar veremedik. Artık kafelerden gına geldi. Gidebileceğimiz bütün kafelere gitmişizdir gerçekten. Şu an karar verip döneceğim size. Evet, bayağı iyi çalıştık. Şimdi kısa bir mola vakti. Tuvalete falan gideceğiz. Sonra devam edeceğiz. Ne kadar güzel gözüküyor şu gökyüzüne bak.
Oo, aşırı güzel.
Oha.
Ben de çekeceğim video.
İçim açıldı lan. Yeni yapılan bir kantine geldik. Evet. Geçen oturmak için yer aradık ama bulamamıştık. Şu anda bir tane var ama kütüphanede çalıştığımız için şu an gerek yok diye düşündüm. Tuğçe tuvaletleri de çok iyi. Maşallah ya.
Ara öğün yapacağız. Portakal ve badem. Ee, dur soyalım.
Badem mi?
Evet, bademim var benim de.
Aa, öyle mi getirdin?
Şimdi de çok iyi çalıştık. Ee, yorulduk biraz tabii de.
Sen sen şu an sen şu an benim çalıştığım slide bitirdin değil mi?
Evet.
Benim de otuz sayfam falan kalmış.
O zaman hemen bitirsin. Son otuz sayfasını çok hızlı geçtim çünkü.
Tamam.
Arkadaşlar on dakika ara verelim dedik. Çok hızlı bitti. Geri dönüyoruz. Hava, havanın griliğine bak.
Şuna bak. Süleymaniye. Ay. Neyse şimdi üçüncü etüde devam.
Evet arkadaşlar, şimdi artık son aramıza girdik. Bayağı yoruldum ben. Ee, ama şu an böyle hızlandırılmış bir organik bakıyorum.
Arkadaşlar ben o kadar romantize ettim ki böyle aşırı izlediğim YouTuber kızlar gibi hissettim kendimi. Ben de.
New York'ta falan hissetmiş havanın griliğinden falan, yani o kadar.
Havanın griliği falan böyle kütüphane ortamı, iktisatın kokusu hariç. Ama alışıyorsunuz. Her aradan sonra tekrar bir iktisatın kokusuna alışma süreci yaşıyoruz.
Evet ama gerçekten dışarı çıkınca dünya varmış oluyor.
Aynen. İçerisi çok sıcak bu arada.
Evet, hukuk, hukuk doluydu, o yüzden iktisatta çalışıyoruz.
İyi bence bu kadar sıcak olması. Hukuk da soğuk.
İktisatın neden bu kadar dolu olmadığı kokusundan anlaşılıyor. Şimdi son dersimize gideceğiz ve halledip çıkacağız, bitecek. Arkadaşlar mükemmel bir ders çalışmanın sonuna geldik.
Maşallah.
Ve şimdi yemek yiyeceğiz. Bugün Tuğçe ile okul günü yaptığımıza karar verdiğimiz için, yani daha doğrusu beni bu şekilde ikna etti. Ee, siyasal bizim girdiğimiz e, fakültenin en üst katına çıkacağız. Orayı gezeceğiz çünkü orası bayağı güzel bir yer. Burası tepeden bir güneş alsın var ya, inanılmaz güzel bir yer oluyor. Terasa geldik. Şuranın güzelliğine bakın. E, ve dolu ya da kar yağıyor ama bence dolu bu.
Dolu, evet. Burada Hürrem Sultan'ın mezarı var Süleymaniye'nin avlusunda.
Oğlumu verin bana. Bir kere e, camdan kuzenlerimle şakalaşıyorduk. Sonra Hürrem Sultan taklidi yapmıştık ve evimize polis gelmişti. Burada çocuklar kaçırılmış diye.
Nasıl? Ne?
Evet.
Gerçek mi bu hikaye?
<laughs> Bu yemin ederim, evet yemin ederim.
Nasıl yani?
<laughs> Çok komikti.
Evet arkadaşlar, biz Süleymaniye Çikolatacısı'na geldik. Burada sohbet muhabbet. Ya bugün bir okul seviyorum. Hala Vezneciler'deyiz. Bilmeyenleriniz varsa. Bilmiyorum, bugün bir okulu seviyorum. Evet arkadaşlar, bayağı oturduk. Şimdi evlere dağılıyoruz.
Çok güzel bir gündü. İkimiz de mutlu hissediyoruz çünkü.
Evet, gerçekten ilk defa okulu bu kadar sevdim yani.
Evet yani sabah geldik okula ve şu an ayrılıyoruz. İkinci dönem bunu daha çok yapacağız.
Biraz böyle hani üniversiteli gibi gerçekten uzun zamandır hissedemiyorduk.
Evet. Evet.
Çok okula gelmedik etmedik, lablarımız ve sınavlarımız var. O yüzden iyi oldu yani.
Evet.
Sevgili arkadaşlar, evdeyim şu anda ve bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video düşündüğümden çok daha güzel oldu bence. Tam bir üniversite vlogu olduğuna inanıyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. dört bin aboneye hızlı adımlarla koşmama yardım etmek istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarınız gerçekten dünyanın en güzel şeyleri, yorum atmayı bırakmayın. Ee, beğenmeyi de unutmayın lütfen. Zaten dönem değerlendirmesini falan bir sonraki videoda daha detaylı yapacağız. Bahsedeceğim de zaten bu dönemin nasıl geçtiğinden, hayal kırıklıklarından falan bir nebze. Bu e, final haftası vlogu olmuş olsun istedim. Ama gerçekten şunu söyleyebilirim. Uzun zamandır hiç bu kadar üniversite okuyormuş gibi hissetmemiştim. Neyse, bunları konuşacağız zaten bir sonraki videoda. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.